Herkese merhabalar. Bakan Vedat Bilgin'den son dakika E Y T staj kısmi emeklilik, yani üç bin altı yüzle emeklilik, iki bin sonrası e, sigorta girişi olanlar tabii ki E Y T. E Y T ile ilgili yaş sınırı olacak mı? Kimleri kapsayacak? Maliyeti ne kadar olacak? Me- yasa meclise ne zaman gelecek? Ne zaman yürürlüğe girecek? E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü bununla ilgili bir açıklama yapacak mı? Bütün bu sorulara cevap verdi Bakan Vedat Bilgin ve daha birçok soruya cevap verdi. Staj ve çıraklık mağduriyetiyle ilgili konuştu. Kısmi emeklilikle ilgili e, net bilgiler verdi. Şimdi bütün e, Bakan Vedat Bilgin'in bütün bu açıklamalarını özetleyeceğim sizlere. İzlemeyenler, duymayanlar, görmeyenler, bilmeyenler varsa bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlesinler arkadaşlar. Aynı zamanda E T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ee, önemli gelişmeler olacak. Önümüzdeki süreçte yasa ne zaman çıkacak ee, ve çıkmasıyla beraber e, bakalım E Y T'liler nasıl emekli olacak. Dediğim gibi takip ediyor olacağız. Sizlerle paylaşacağız. Hafta içi her gün saat on altıdaki canlı yayınlarımızla, özel röportaj ve haberlerimizle. O yüzden abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi Bakan Vedat Bilgin öncelikle E Y T kimleri kapsayacak sorusuna verdiği yanıt sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanları kapsayacağını ifade etti. Bunun dışında herhangi bir şekilde özellikle iki binden sonra girişi olanların kendisine şöyle bir taleple geldiğini söyledi Bakan Vedat Bilgin. Ben işte prim, primimi borçlanarak tamamlayayım, ben de emekli olayım. E, ya da işte ben e, primlerimi iki bin sonrası giriş yaptım ama primlerimi tamamladım, ben de emekli olayım gibi taleplerin olduğunu söyledi. Ama Bakan Vedat Bilgin iki bin sonrasıyla ilgili net bir şekilde kapıları tamamen kapattı. E, bunlar E Y T ile alakası yok. E Y T kapsamına da girmez. Şu an e, mevcut bir yasa var yürürlükte ve aynı şekilde bu yasa yürürlükte kalmaya devam edecek. E Y T sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigorta girişleri kapsayacak dedi Bakan Vedat Bilgin. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi de borçlanmalardı. Biliyorsunuz sizlerden yoğun bir şekilde özellikle askerlik borçlanmasıyla ilgili yoğun bir şekilde sorular geliyordu. Ha bu arada Bakan Vedat Bilgin yaş sınırı konusuna da yanıt verdi. Onu da birazdan söyleyeceğim size. Askerlik borçlanması ile ilgili tarihi geri çekebilir miyim gibi sorular geliyordu ya sizden. Heh, işte Bakan Vedat Bilgin onlarla ilgili şu an mevcut yasa neyse e, aynen devam edecek. Bununla ilgili bir değişiklik yapılmayacak dedi. Yani belli koşullarda askerlik borçlanması tarihi evet geri çekiyor ve e, siz belki de askerlik borçlanmasıyla tarihi geri çekerek E Y T'li olabilirsiniz. Hala geçerli bu yasa ve bununla ilgili bir değişiklik olmayacağını ifade etti Bakan Vedat Bilgin. Yine doğum borçlanması ile ilgili konuştu. Doğum ve yurt dışı borçlanması ile ilgili konuştu.
Doğum borçlanmasında da aynı şekilde şu anda doksan dokuz öncesi e, neyse yasa aynı şekilde, yani doksan dokuz öncesi durum neyse aynı şekilde bir düzenleme yapılacağını ifade etti. E, sadece yaş sınırı konusunda e, çok böyle e, farklı konuştu Bakan Vedat Bilgin, değineceğim dediğim gibi e, birazdan. E, aynı zamanda e, şu anda bir milyon dokuz yüz bin kişinin emekli olacağını ifade etti. Ocak ayında bu e, iki milyon kişiyi bulacak dedi Bakan Vedat Bilgin. Toplamda beş milyon yedi yüz bin E Y T'li olduğunu söyledi. Peki e, yasa niye bu kadar gecikti, neden meclise gelmiyor, neden açıklanmıyor e, sorularına e, S S K, Bağkur, emekli sandığı gibi e, böyle karışık e, çalışma hayatı olanların hizmet birleştirmelerini yapmaya çalışıyoruz. Bu biraz çetrefilli bir iş dedi Bakan Vedat Bilgin. Bu hizmet birleştirmelerinin çalışmaları henüz bitmedi. Çünkü o tarihlerde yine aynı şeyi söyledi. Dijital e, ortam olmadığı için şu anda bunun çalışmasını sürdürüyoruz ve tamamlayacağız dedi. Aynı zamanda e, Bakan Vedat Bilgin e, pazartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bununla ilgili kapsamlı, E Y T ile ilgili kapsamlı bir açıklama yapar mı sorusuna ben kendisine e, taslağın son halini sunacağım dedi. Yani Bakanlar Kurulu toplantısında Bakan Vedat Bilgin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taslağın son halini sunacak ve büyük bir ihtimalle tahmin ettiğimiz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası bu açıklamayı yapacak gibi gözüküyor. Evet, en önemli soru tabii ki E Y T'lilerin kırmızı çizgisi olan soru. Defalarca e, Kübra Par'ın Habertürk'teki e, konu, Habertürk'te katıldığı programda Kübra Par'ın konuydu Bakan Vedat Bilgin ve Kübra Par ısrarla yaş sınırı konusunu üst üste sordu Bakan Vedat Bilgin'e. Bir yaş sınırı olacak mı E Y T'de diye. Bakan Vedat Bilgin bununla ilgili var ya da yok diyemeyiz, olacak ya da olmayacak diyemeyiz. Tamamen e, çalışmalar bittikten sonra ortaya çıkacak tabloya bağlı dedi. Yani bu hizmet birleştirmeleri tamamlandıktan sonra e, ortaya çıkacak tabloya bağlı kaç kişi net olarak görmeleri gerekiyor, kaç kişi emekli olacak ve maliyet konusunu sanıyorum hesaplayacaklar. Bakan Nebati ile aralarında herhangi bir çekişme, sürtüşme olmadığını e, ve uyumlu bir şekilde bu konuda da uyumlu bir şekilde çalıştıklarını ifade etti Bakan Vedat Bilgin. Ama bir yaş var ya da yok diyemeyiz. Şu anda diyemeyiz bunu dedi. Ha bir de e, önemli bir nokta yaşla ilgili e, bir sonraki tekrar yaş sınırı olacak mı? kırk sekiz elli yaş konuşuluyor, işte elli elli iki yaş konuşuluyor e, sorusuna Bakan Vedat Bilgin bunlar kamuoyunda konuşuluyor ama şu anda öyle bir net bir şey yok dedi. Siyasi bir karar dedi. Bu ilginçti aslında bakarsanız. Siyasi bir karar. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dedi orada tam yaşla ilgili konuşulurken. Demek ki aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuyu açıklayacak gibi gözüküyor.
Peki e, yasa ne zaman meclise gelebilir? Ne zaman tam olarak bitebilir? İşte bu birleştirmeler e, yapılıyor dedi Bakan Vedat Bilgin ve Aralık ayının sonuna kadar mecliste olma ihtimali var dedi. Yani önümüzdeki hafta bunu neden ve nasıl söyledi bilmiyorum. Meclis tatile girdi biliyorsunuz. Yani e, daha doğrusu girdi derken hafta sonu, e, hafta sonundan sonra evet meclis Noel tatiline girdi tabiri caizse, yılbaşı tatiline girdi. Bunu neye istinaden söyledi bilemiyoruz. Aralık sonuna kadar meclise gelebilir dedi. Aynı zamanda şunu da söyledi Bakan Vedat Bilgin. Dedi ki yani bir hafta ya da iki hafta erken ya da geç olması ne fark eder ki? Neyi değiştirir? Yani eninde sonunda bu yasa işte çok kısa bir süre sonra meclise gelecek. Bu Aralık sonu olur da hani öyle planlıyoruz ama olmadı, yetişmedi. Ocak başı olur. Yani ocağın ilk haftası olabilir dedi. Bu da önemli bir e, detaydı. Önemli bir açıklamaydı aslında bakarsanız detaydan e, çok. E, dediğim gibi sekiz Eylül doksan dokuz öncesi e, bir düzenleme yok. Aralık ayı sonuna kadar meclise geleceğini ve e, en geç Ocak ayında, ocağın ilk haftasında mecliste olacağını yasanın söyledi. Cumhurbaşkanı'nın bununla ilgili son sunumunu Bakanlar Kurulu toplantısında pazartesi günü yapacağını söyledi. Yaş sınırıyla ilgili var ya da yok şu anda dememiz çok mümkün değil dedi. Yani yine <laughs> aslında yaş sorusuna cevap vermedi. Ha, kısmi emeklilik ne olacak e, sorusu da çok önemliydi aslında bakarsanız. Kısmi emeklilikte de şu anki şartlar neyse, e, doksan dokuz öncesi şartlar neyse o olacak dedi. iki bin sonrası için kademeli emeklilik olmayacağını söyledi. E, yani kısmi emeklilikle ilgili de üç bin altı yüz kısmi emeklilikle ilgili de yeni bir düzenleme yok. E, Bağkur özellikle e, Bağkur'la S S K prim şartlarını sordu orada gazeteciler Bakan Vedat Bilgin'e. Bununla ilgili de net bir açıklama yapmadı. Yani önceki yaptığı açıklama Bağkur primlerinin çok yüksek olduğu ve işte bir prim eşitlemesi yapılacağı sorusunu e, geçiştirdi ve bunu, buna cevap vermedi. Kısmi emeklilikle ilgili e, o günkü şartlar neyse o olacak dedi. E, yani o günkü doksan dokuz öncesi prim şartları neyse o şekilde olacak dedi. Prim şartının aslında değişmeyeceğini ve eşitlenmeyeceğini, daha önce söylediği gibi eşitlenmeyeceğini ifade etmiş oldu, söyledi Bakan Vedat Bilgin. Herhangi bir eşitleme yok. Ve e, yürürlüğe ne zaman girecek sorusu vardı E Y T yasası. Bu da çok önemliydi. Tabii ki meclisin iradesine bağlı dedi ama ilk maaşlar için Şubat ayını işaret etti Bakan Vedat Bilgin. E, Ocak ayında meclise gelecek ve büyük bir ihtimalle Ocak ayında yürürlüğe girip Şubat ayında da maaşlar ödenecek arkadaşlar. Bunu da ifade edebiliriz. Aynı zamanda aynı zamanda yine e, önemli bir konu staj ve çıraklık mağduriyeti.
Staj ve çıraklık mağduriyetiyle ilgili Bakan Vedat Bilgin kapıları tamamen kapattı yine bu açıklamasında e, ve staj ve çıraklıkla ilgili herhangi bir düzenleme yapılmayacağını, olmayacağını söyledi Bakan Vedat Bilgin. Evet, bu durumda Bakan Vedat Bilgin'in açıklamalarından anladığımız pazartesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taslağın son hali sunacak ve biz pazartesi gününü bekliyoruz yine. E, yaptığı detaylı açıklamalarda yine yaş sınırıyla ilgili herhangi bir şey söylemedi Bakan Vedat Bilgin ama açıklamaları gerçekten de çok önemliydi. E, bizler bütün gelişmeleri takip ediyor olacağız arkadaşlar. Lütfen e, sizler de E T V Türkiye'yi takip edin, abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarla, dediğim gibi özel haber ve röportajlarla çalışma ve sosyal güvenlik hayatında en doğru bilgilere bizden ulaşacaksınız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.